Karşı.
Ay, ay.
İkimiz de böyle
Neler göreceğim bakayım. Kalk bakayım şöyle bir. Ya nasıl bir şey bu değil mi? Hanımlar bu nasıl bir şey böyle? Yani koordinatörüm ve Esin'e bakıyorum.
yani
Ha, görmeyeyim dedim ama mümkün değil.
beni görmemezlikten mi geliyorsunuz programda?
Ama öyle lazım. Bakar mısın güzelliğe?
Tamam.
Moda yoksa.
Bu sene dantel.
Bayılırım.
Dantel bu sene çok moda.
Bayılırım.
Dantel giymiştim payet.
Evet.
Bunlar bu sene gördüğümüz materyallerden.
Evet.
O yüzden değerlendirmek lazım. Kullandım söyleyeyim mi?
Nasıl?
Buraya kadar yüksek bel pantolon giydim siyah. Sadece üst kısmı görüldü ve üst gibi göründü. Bir kış böyle kullandım, bir açılışa gittim. Sonra daha sonra kalem etek aldım. Onu da böyle üstüne kadar yine buraya kadar giydim ve bu sefer de başka bir elbise gibi göründü.
Evet.
Şimdi böyle
Belki yani o gene öyle dediğin gibi hani
ayrı bir jupon var şu an. Sevdiğim ve yıllardır da dolabımda duruyor.
çok yakışmış.
O yüzden bu kış beyaz çok moda.
Allah Allah.
Şimdi eskiden hani ne derlerdi? Beyaz giyer kış günü. <laughs> Sokakta değiliz, alışveriş merkezlerine de gidiyoruz.
Fukaranın düşkünü. Evet.
Sonra değiştirdiğimiz kişiyi göreceğiz. Dün de demiştim ya beyazla diye.
Evet.
Onları bir izleyelim.
Hadi bakalım izleyelim.
Bugün burada ne yapıyoruz?
Hangi meyve? Armut oluyor herhalde.
Ben de armut. Türkiye gelişi. Are you shopping today? Moda deseni yıldızlar. Şöyle tut.
Evet.
Söylediğim halde böyle <laughs> yine.
Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Yakaladığımızda nasıldı? O kolluklar yani hava güzel diyor. Kahveyle siyah bu sene kanka. Eskiden onlar düşmandı, şimdi can ciğer. İlkbaharda da ten rengi bir naylon çorapla da giyerseniz.
Harika. Harikasın Tülin'cim.
Yarın
Ha, yarın önemli.
hep ünlüler şık seçilecek. Cuma günü burada canlı canlı makyaj hilelerini işleyeceğiz. Ama onun için bize Twitter'dan, internet sitemizden ulaşsınlar lütfen sorularını.
Ha. Tamam canımın içi.
Görüşürüz.
Görüşürüz Tülin'cim.
Ay ben Ferhat'ın yanına gidiyorum.
Ay git sen.
No, çok ayıp.
Hadi canım benim, seni öyle alıyoruz.
Ben...
Ay vallahi.